İşkur İş İlanları kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Yine YouTube'da özel videolar üreten YouTube'un en iyi kanalındasınız. Ekranda gördüğünüz bütün bu iş ilanlarına videonun altına link ekledim. Direkt tıklayıp ulaşabilirsiniz. Birçok pozisyonda bu hafta yeni iş ilanı mevcut arkadaşlar. YouTube'un en iyi kanalındasınız diye boş yere demiyorum iş ilanları açısından arkadaşlar. Bakın ekranda gördüğünüz bütün iş ilanlarını sizlere sunuyoruz. Sadece bir videoda bu kadar iş ilanını sizlere hiçbir YouTube kanalı sunmuyor arkadaşlar. Hepsi aktif, hepsi güncel, hepsinin linki mevcut. Videonun altına tıklayın, bütün bu iş ilanlarına ulaşabilirsiniz arkadaşlar diyorum ve videomuzun konusu olan Türk Telekom bünyesinde sadece günde 5 saat çalışarak iş ilanını sizlere sunuyorum. Evet, çok sayıda müşteri temsilcisi alınıyor. Günde 5 saat kendi evinizde çalışarak iş ilanı arkadaşlar. Türk Telekom bünyesinde. Tıklıyorum videoya. İş ilanına pardon arkadaşlar. Bu iş ilanlarını memurlarhaber.com web sitesinden sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Ayrıca bu iş ilanlarını ücretsiz olarak cep telefonunuza bildirim atıyoruz. Aşağıda videonun altında cep uygulamamızın linki mevcut. Direkt cep uygulamamızı telefonunuza indirmenizi öneriyorum. Türk Telekom firması AsisTT yayınlanmakta olduğu eleman alımı iş ilanlarında kendi ev ortamında her gün 5 saat çalışacak personel alımı yapacaktır. İlan metnini ekranda görüyorsunuz. Birazdan linkini size vereceğim. Arkadaşlar linke tıkladığınız zaman ekranda böyle bir ekran göreceksiniz. Müşteri temsilcisi özgür çalışma modeli Ankara, Adıyaman, Çorum, Giresun, Kırıkkale, Ordu illerinde alım yapılacak. İlana boş başvuru yazıyor arkadaşlar. Bakın ekranda. O iş bizdenin altında. Oraya tıklayıp üye olup gerekli bilgileri doldurup bu ilana başvuru yapabilirsiniz. Detaylara bakalım kimler alınıyor. Özgür Çalışma Müdürü, müşteri temsilcisi Adıyaman, Ankara, Giresun, Çorum, Kırıkkale, Ordu illerinde 7 Aralık 2020 tarihli bir ilan bu, hala aktif arkadaşlar. Bu videoyu yaptığımız 10 Ocak 2021 tarihi itibariyle. Kim arıyoruz diyor. İletişimi seven, iletişimi anlayan, tutkumuzu, başarı hikayemizi paylaşacak çalışma arkadaşlar arıyoruz. Günde 5 saat kendi bilgisayarımla uzaktan çalışabilirim diyorsan, internet bağlantın varsa, Adıyaman, Ankara, Çorum, Giresun, Kırıkkale, Ordu illerinin birinde yaşıyorsan, lise ve üzeri öğrenimini tamamladıysan, ofis programlarını etkili bir şekilde kullanabiliyorsan, telefonda etkili iletişim kurabiliyor ve bundan keyif alabiliyorsan, diksiyonun iyi ise, zaman yönetimi hassas olduğunu düşünüyorsan, erkek adaylar için askerliğini tamamlamış ya da en az 2 yıl tecil ettirdiysen aramıza seni de bekliyoruz diyor.
Yapacağın şey müşterilerimizin yaşadığı sorunlara çözüm üretmek, talebini dinlemek, ihtiyacını karşılamak, yönlendirme yapmak, faydalanabileceği kampanyalar hakkında bilgi vermek, konuşmanın sonunda memnuniyetle telefonu kapatmasını sağlamak. Bunu arıyorlar arkadaşlar. Telefonda konuşmanın çok daha ötesinde olduğunu ve her kelimemizle insanların yaşamına dokunduğumuzu biliyoruz. Sana ne sunuyoruz? İstediğin yerden, istediğin zamanda çalışabileceğin dinamik ve özgür bir çalışma ortamı, eğitim olanaklarıyla kişisel ve profesyonel gelişim fırsatları, büyük bir ailenin olmasını gururu, her geçen gün büyüyen bir işin parçası olmanın güven ve rahatlığı ile kariyerinde fark yaratabiliriz. Çünkü biz AsisTT'yiz diyor. Başvuru bilgileri arkadaşlar. Başvuru işlemi yapmak için tüm bay ve bayan adaylar aşağıda bulunmakta olan link üstünden başvuru işlemlerini gerçekleştirmesi gerekmekte. Ekranda gördüğünüz bu tarayıcıyı arkadaşlar videonun altına link ekledim. Direkt tıklayıp ulaşabilirsiniz. Bu tarayıcıyı kopyaladığınızda ekrana arkadaşlar şöyle bir ekran gelecek size. Az önce size gösterdim. Şu ekran gelecek. O tarayıcıyı kopyalayıp girdiğiniz zaman buradan ilana başvuru linkini tıklayıp o iş bizdeyin yazan altında oradan gerekli bilgileri doldurup başvuru yapabilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Özel videolarla sizlerle birlikte olmaya devam ediyoruz. Videonun altındaki linkleri tıklayın. Orada onlarca iş ilanı güncel bir şekilde sizleri bekliyor arkadaşlar. Hepinize saygılar sunuyorum.